İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, hoş geldiniz.
Kitaplara ben...
Hı hı.
Ah! <laughs>
Oh! Ay!
E gelmiş. Nereden buldunuz bunu? O kadar da söyledim size bana ayırın bunu diye onların arasına koymuşsunuz. Satılsaydı hiç affetmezdim Figen Hanım.
Aa, bak onu oraya bizim kız koymuş. Pardon. Yani kız koymuş, kusura bakmayın.
Pa- pardon.
Heh.
<laughs> Pardon. Ya sinirim bozuldu da benim, özür dilerim. Ee, çılgın kalabalıktan uzak Thomas Hardy var mı?
Yok.
Anladım.
Tertemiz.
Pardon, ben bir geçebilir miyim? İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Bu kaça Figen Hanım?
Ay ne desem ona? Ee, ona yüz elli diyeceğim. O da sana. Çok zor onu bulmak malum. O da sana yüz elli yani. Ee, Alper, Alper poşet, poşet.
Gerçi içeride güldünüz ama. Biliyor musunuz ki bu plak bin dokuz yüz seksen dört yılında sadece ve sadece iki bin iki yüz yirmi iki adet basılmış olup bugünlerde bulunabilen kopya sayısı iki yüz civarında. Ve de sonradan plak şirketi kapatılmış olduğundan dolayı C D kopyası da basılmamış olduğu için şu anda gerçek bir hazine tutuyorum elimde.
Ben gerçekten bu albümü bilmiyordum. Ahir ömrümde bir şey daha öğrenmiş oldum. Bir şey diyeceğim. Araya noktalar koysanız uzun bir cümleyle etkileyici bir konuşma yapmış olmuyor. Sadece düşük bir cümle kurmuş oluyorsunuz.